8 4 çarpı 2'dir. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. Bir de dışarıda 2 var. Bunlar çarpılacak. Diğer 2 içeride kalır. 2 çarpı 2 4. Bir de kök 2 ile çarptık. 4 kök 2 olarak sonuç bulunur. 32 16 çarpı 2'dir. 16 kök dışına 4 olarak çıkar. 5 çarpı 4 kök 2 olur. 5 kere 4 20 kök 2 olarak sonuç bulunur. 5 ile 4'ü çarptık, yazdık. Kök 2 de aynen yazılır. 27 9 çarpı 3'tür. 9 kök dışına 3 olarak çıkar. Kök 2 çarpı kök 2 çarpı 3 çarpı kök 3 olur. Burada kök 2 ile kök 3 çarpılır. Aynı kök altında çarpıldıklarında kök 6 olarak yazılır. 3'ü de başa yazacağız. 3 ile çarpacağımız sayı yok. 3 kök 6 şeklinde yazılır. Buna baktığımızda 18 9 çarpı 2'dir. 9 kök dışına 3 olarak çıkar. 2 kök 5 çarpı 3 kök 2 şeklinde olur. 2 ile 3 çarpılır 6 olacak. Kök 5 ile kök 2 aynı kök altında çarpılırsa kök 10 olur. Buradan sonuç 6 kök 10 olarak bulunur. E ile devam edelim. 8 burada 4 kök 4 çarpı 2'dir. 3 kök 2 aynen yazılsın. 4 kök dışına 2 olarak çıkar. Bir de dışarıda 4 var. İkisi çarpılacak. Bu çıkamaz. Bu içeride kaldı. 3 kere 4 12 çarpı 2 24 yapar. Kök 2 ile kök 2'yi çarpacak olursak kök 4 o da 2'dir. 24 çarpı 2'den sonuç 48 olarak bulunur. 300 100 çarpı 3'tür. 100 10 olarak çıkar. 2 çarpı 10 kök 3 olur. Çarpı. 50 de 25 çarpı 2'dir. 25 5 olarak çıkar. Bir tane 5 var. Bir tane daha geldi. Kök 2 olacak. 2 çarpı 10 20 çarpı 5 100 çarpı 5 500 olacak. Kök 3 ile kök 2'yi çarpınca da kök 6 olur. 108 36 çarpı 3'tür. 36 kök dışına 6 olarak çıkar. Buradan 6 kök 3 olarak bulunur. Bu da 25 çarpı 6'dır. 25 kök dışına 5 olarak çıkar. 6 çıkamaz. 5 kök 6 olacak. 6 kere 5 30. Kök 3 ile kök 6'yı çarptık. Kök 18. Bu 18 biraz daha çıkartabiliriz. 9 çarpı 2'dir. 9 kök dışına 3 olarak çıkar. 30 çarpı 3. 2 içeride kaldı. 30 çarpı 3 90 kök 2 olarak sonuç bulunur. 48 16 çarpı 3'tür. 16 kök dışına 4 olarak çıkar. 4 kök 3 olacak. Bu 36 çarpı 5'tir. 36 kök dışına 6 olarak çıkar. 5 çıkamaz. 6 kök 5. 4 ile 6'yı çarptık. 24. Kök 3 ile kök 5'i çarpabiliriz. O da kök 15 olur.